Herkese merhaba. Bugünkü dersimizin konusu açıklama ekleme ve not ekleme. Bir önceki video serimde, yani 2007 sürümünde, 2013 sürümünde bu sadece açıklama ekleydi. Şimdi buna açıklama eklemeyi değiştirip bir de not ekleme kısmı getirmişler. Şimdi birlikte bu dersimizde hem bir tablo oluşturalım istiyorum. Tablonun detaylarına bakalım. Tablo nasıl oluşturulur ona bakalım. Hem de açıklama ekleyelim birlikte. Şimdi ben kendime hazır bir tablo oluşturmuştum. Bunu birlikte yapıyoruz sizlerle. Durdurarak sizler de benimle beraber yapabilirsiniz. Şimdi A'dan R sütununa kadar blokluyorum. Ve yukarıda giriş sekmesinde hizalama grubundan birleştir ve ortala diyorum. Büyük harflerle caps lock'u açıp büyük harflerle X apartmanı diyelim. Burada artık hangi apartman ismini koyarsak. Şimdi şu kısımda A sütununun bulunduğu 2'den 13'e kadar, yani A2'den A13'e kadar blokluyorum. Orayı da sadece birleştir ve ortala diyorum ve oraya 2020, ben bu videoları çektiğimde, ilk videoları çektiğimde yıl 2020 idi. Şimdi 2024 yazıyorum yeni olduğu için. 2024 yazdıktan sonra farklı bir hücreye tıklayabilirsin ya da Enter dedikten sonra tekrar hücremi seçiyorum. Şimdi burada yazımı yatay, yani dikey şekilde oluşturmak istiyorum. Hizalama grubuna geldin. Burada AB yazan bir simgem var. Açıyorum içerisini. Eğer istersen saat yönüne ters açı, bunu tıklayarak bakabilirsin tek tek. Ön izleme alabilirsin. Dikey metin, metni yukarı dönder ya da metni aşağı dönder gibi seçeneklerim var. Ben burada metni yukarı dönder diyeceğim. Dediğim gibi tablodaki bu seçenekler tamamen size kalmış. Benim seçtiğimden hareket etmek zorunda değilsiniz. Kendi oluşturduğunuz tablolarda ya da farklı tablo oluşturduğunuz zaman bunları sizler de kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra diğer bu başlık stili ayarlarına sonra bakacağım. O yüzden şimdi sadece verilerimi giriyorum. Bu bana daha kolay geliyor her zaman için. Verilerinizi girin. En son bütün tablonuzun biçimsel ayarlamalarına bakın. Şimdi daire no yazarak devam ediyorum. Yan hücreye geçtim. Ben yan hücreye geçerken sağ ok tuşunu kullanıyorum. Da niyeyse çalışmadı. Ya da taba basabilirsiniz. Daire no mülk durumu. Tabla devam ediyorum. Ad soyad. Şimdi bakın burada hemen devam etmeden göstereyim. Durumu yazısı arkada kaldı ve D sütununda ad kelimesinden, ad cümlesinden devam ediyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? Önce yazılarınızı yazın, en son düzenleme yapın demiştim. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz ya da C sütununu şöyle iki kere tıklayarak otomatik sığdırda yapabilirim. Ben En son yapma taraftarıyım. Bana her zaman daha kolay geliyor. Ad soyad dedim. Tel. Pardon. Ad soyad tel. Şimdi burada Ocak'tan Aralık'a kadar ayların isimlerini yazacağım. Tablomu daha kısa tutmak adına kısa ayların ismini yazacağım. Bunu ilk derslerde bahsetmiştim zaten. O yüzden ne yapıyorum kısalar için? Oca yazdım. Sağ alt köşesindeki noktayı tutup Aralık çıkana kadar devam ediyorum. Aralık. Sondaki R sütunumun R2 hücresine yıllık toplam diyorum. Bu basit bir tablo. Yani belki işinize yarayabilir, kullanabilirsiniz. Daire numarasından devam edelim. 1'den 10'a kadar yazmam gerekiyor. Bu yüzden ne yapıyorum? Önce 1 yazdım. Sağ alt köşesindeki noktayı tutup buradan kontrole, pardon, tekrar yapalım. 1 yazdıktan sonra kontrole basılı tutuyorsun. Bunu sonra da yapabilirsin ama böyle direkt başında öğrenirseniz daha rahat edersiniz. Kontrole basılı tutarken sağ alt köşesindeki noktanın üzerine geldim. Büyük artı ve küçük artı var bakın. Bunu tutup aşağı doğru sürüklüyorum. 11'de bıraktım. Hatta 10'da bırakalım. Buraya bir genel kasa toplama ekleriz. 10 tane daire olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim mülk durumuna. Buraya isterseniz isim de yazabilirsiniz ama ben isim bulmakla uğraşmamak için kiracı, ev sahibi diyerek devam ediyorum. Şimdi burada K'ye bastığım anda bakın kiracı çıkacak. Direkt enterladım. Ev sahibi, E'ye bastığım zaman ev sahibi çıktı. A6'ya kiracı diyelim. Ev sahibi, ev sahibi, kiracı, ev sahibi. Bu yazı kuralı Excel'de sizin çok işinize yarayacak. Neden? Direkt gelip tekrar kiracı yazmakla uğraşmıyorum. Zaten yazarsam bazen sorunlar çıkabilir. Yanlışlıkla boşluk bırakabilirim. Boşluk bıraktığınız anda yukarıdaki kiracı ile aşağıdaki kiracı birbirinden ayrılıyor Excel'de. Boşluk bıraktığınız için. Buna dikkat ediyorsun. Excel'de her yazdığınız kelimenin bir sonraki hücrelerle aynı olması gerekiyor. Her yazdığınız verinin daha doğrusu. Şimdi yukarıda elma dedin diyelim ki. Tamam mı? Hemen şurada silerek devam edeceğim. Elma dedim. Aşağı indiğim zaman tekrar elma yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Bu sefer artık bu iki hücre birbiriyle aynı olmuyor. Nasıl anlayacağım bunu? Bakın. Zaten E yazdığım zaman çıkmadı. Elma diyorum. Hatta bir tane daha A koyalım. Normalde bu bana göre 3 tane elma, değil mi? Ama siz formül oluşturduğunuz zaman, burada konudan konuya atlamış gibi oldum ama burada da bahsetmiş olalım. Güzel oldu. Şimdi ben eğer say formülüyle bunu size Teyidini yapacağım. Eğer say dedim, aralığımı seçtim. Noktalı virgül, tırnak açıyorum. Elma yazdım, tırnağı kapattım. Parantezi kapatıyorum. Bak aradığım şey elma. Ne boşluğu var ne iki A'sı var. Enter'ladığınız zaman bir elma çıkacak. Yani siz bir tablo oluşturdunuz. Bir sürü elma var ama birbirinden farklı yazdınız. Birinde E farklı, birinde alma yazdın, birinde elma yazdın, boşluk bıraktın gibi. O zaman ne yapıyorsun? Formülün her zaman hatalı çıkacak. Buna mahal vermemek için Excel'de ne yapmış? Şunları sildim. Elma yazdın ya, tekrar E'ye bastığınız zaman direkt elmanın çıkmasını sağlamış. Şurayı silip devam edersem, şuradan devam edelim anlayalım. Pardon. E'ye bastığım zaman elma çıkıyor. Armut dedim. A'ya bastığım zaman artık bir daha armut yazmama gerek olmadan direkt AR yazarak armutu çıkarttım. Burası önemli bir detay. Yani Excel'de kullanabileceğiniz en önemli, daha doğrusu Excel kullanılırken dikkat etmeniz gereken en önemli kurallardan birisi de bu. İçerideki yazdığım veriler. Şimdi ad soyad kısmından devam ediyorum. Öncelikle ad soyadı tek tek Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin demektense şöyle A, pardon yukarıda A olduğu için direkt ad soyad çıkarttı. A diyorum. B, C, <clears throat> E, F, G, H, I ve J diyelim. Şimdi gelelim telefon numarası kısmına. Burada sadece bir tane örnek bir telefon gireceğim. Herhangi çalmayan bir telefon. Hem bu kısmı bir telefon numarası biçimine getiririz hem de daraltırız hücremizi. Şimdi 0 312 1 2 3 4 5 6 7 oldu galiba. Aynen. Şimdi enterlıyorum burayı. Verilerinizi yani sütunlarınızı eğer telefon numarası biçimine getirmek istiyorsanız bu şekilde bırakmamanızı tavsiye ederim. Ne yapacağım? Şimdi buranın tamamı telefon numarası eklenecek. Ev sahibinin, A kişisinin, B kişisinin telefon numarasını ekleyeceğim. Bütün numaraları normal yazdıktan sonra şöyle şöyle yazdıktan sonra en son ya da ilk aşamada hiç fark etmez. Telefon numarası yapacağım aralığı seçmem yeterli benim için. İster numaraları önce yazın, ister sonra yazın, fark etmez. Aralığımı seçtim. Bu arada E sütununun tamamını da seçebilirdim aslında ama tablom çok kısa olduğu için, küçük bir tablo oluşturduğum için aralığımı seçtim. Sağ tıklıyorum. Burada bakın hücreleri biçimlendir diye bir bölümüm var. Buraya giriyorsunuz. Ardından sol tarafta genel sayı para birimi kısımlarından özeli seçiyorum ve buradan telefon numarasını işaretliyorum. Tamama tıkladığınız anda otomatik telefon numarası biçimine gelecektir.
Şimdi bazı tablolarda atıyorum müşteri yanınızda ve sizin özel numaralarınız var orada, müşterilerinizin numaraları. O zaman ne yapıyorsun? Hücreyi daraltarak o telefonların gözükmemesini sağlayabilirsin. Böylelikle telefonlar hala orada duracak ama karşıdan gelen herhangi birisi görmeyecek. Şimdi burayı doldurmak adına sağ alt köşesindeki noktadan tutup aşağı doğru sürüklüyorum ki numaralar o kısım, o sütun boşluk kalmasın. Şimdi devam edelim. Gelelim verilen aidatlar kısmına. Şimdi buraya tamamen para birimi gelecek. Verilen aidatların geldikçe, A kişisinden geldikçe buraya ekleyeceğim normal şartlarda. Şimdi buraya bir formül oluşturalım. Yani yıllık toplam kısmına bir formül oluşturalım. Her kişi aidat verdiğinde hangi ayda verdiyse ben yazdıkça burada bir toplama işlemi olsun ve verilen aidatlar her ay ya da verdikleri zaman eklensin. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Öncelikle şöyle Ocak ayından, bu arada aslında biçimsel ayarlarımızı yapıp devam edebiliriz ama neyse anlayabiliyorum tablomu. Şimdi benim toplayacağım aralık burası. Ocaktan aralığa kadar A kişisi her aidatını verdiğinde buraya gelip hesabını yapsın istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Eşittir topla diyorum. Yani yapacağım formül bu. Çok basit bir formül aslında. Bu arada hücre içerisinde, yani seçtiğiniz hücre aralığında veri olsa da olur, olmasa da olur. Sadece formül oluşturacağınız hücrenin boş olması gerekiyor demiştim notlar kısmında. Ne yapıyorum? Bu aralığı yani F3'ten Q3'e kadar blokladım. Parantezi kapatıyorum. Böylelikle ne olacak? Enter'ladığınız anda siz oraya veri girdikçe, yani atıyorum mesela Mart ayında 20 lira verdi. Orada direkt hesabım gözükecek. Mayıs ayında 15 lira verdi. Direkt burada hesabıma ekleniyor. Şimdi şu sayılarımızı silelim. Şimdi burada neden ünlem çıkarttı? Bitişik hücreleri atıyor diye. Tamam, doğru. Hücrelerimde herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. Bunu her kişiye uygulamam gerekiyor. Tek tek dediğim gibi formül oluşturmayacağım. B kişisine, C kişisine formül oluşturmuyorsunuz. Ne yapıyorum? R'den tutup, yani R ne hücresi oluyor? R3 hücresinden tutup aşağı doğru çekiştiriyorum. Böylelikle bütün hücrelerimin formülünü oluşturmuş oldum. Son olarak da benim, yani yönetici olarak kasamda olan parayı hesaplamam gerekecek bu kısımda. Ne yapalım? Şurayı Yani hangi hücreden başladık? Yukarıda zaten gözüküyor, bakın hangi hücredeyim ben? B13'ten Q13'e kadar aralığımı blokladım. Buraya kasa toplamı yazacağım. Birleştir ve ortala dedim. Kasa toplamı diyorum. Kasa toplamından da kastımız ne? Bu aralığın sonuna, yani her dairenin verdiği parayı toplayacağım için eşittir topla. Bu arada otomatik toplam yapabiliriz buraya. Otomatik toplama basalım. Aynen. R3'ten R12'ye kadar blokladı. Zaten istediğim yerde, istediğim alanda burasıydı. Dikkat ederseniz bazı yerlerde bloklama yaptım. Yani formülü kendim oluşturdum. Burada da otomatik toplamı kullandım. İkisini de kullanabilirsiniz. İki toplama işlemi de zaten aynı sonuca çıkaracak size. Şimdi burada son olarak şurayı da bir para birimi haline getirelim. Çünkü buraya hep para girişi yapacağız. Ocak ayından itibaren bütün ev sahiplerinin bulunduğu alanı seçtikten sonra genel kısmından para birimi diyorum. Lira olacaksa bu şekilde kalabilir. Dolar ya da euro olacaksa para birimi şuradan para birimi diğer finansal biçimlerden para birimini açıyorum. Simgeyi açtım. İstediğiniz herhangi bir para birimini buradan seçebilirsiniz. Değiştirebilirim. Şimdi tabloda genel ayarlamaları yaptıktan sonra artık biçimsel ayarlamaları yapabilirim. Bu arada çok fazla veri işlemi yaptık. Burada direkt kaydetme işlemini yapabilirsiniz ki siz bir kere kaydettikten sonra otomatik sizin yaptıklarınızı 10 dakikada bir kaydetsin. Kaydet diyorum. Kitap 1 ismiyle tamam, belgelerime kaydetsin. Bu arada ismi değiştirebilirim. Bunun ismi olsun. Örnek tablo oluşturma, açıklama ekleme. Aslında ben bunu açıklama ekleme diye koyacağım internet YouTube'a. Açıklama ekleme dedim. Belgeleri değiştirmedim. Orada kalsın. Kaydete basıyorum. Artık güvene aldık çalışmamızı. Evet, otomatik kaydetme de açıkmış. Onun uyarısını veriyor. Gelelim biçimsel ayarlarımıza. Öncelikle X apartmanını seçtim. Ben tek tek bir işlem yapacağım. Renklendirme işlemi. Neden böyle söyledim? Bütün tabloyu seçip şuradan tablo olarak biçimlendir diye de bilirim. Ama çok da böyle yapmayacağım gibi duruyor. Aynen bu şekilde yapmayacağım. Tek tek yapacağım. Öyle de yapabilirsiniz bu arada. Zaten göstermiştim. X apartmanını seçtim. Otomatik seçeneklerimden stiller grubunu açıyorum. Ne yapalım? Şöyle büyük büyük bir başlık atalım. Başlık 1 dedim. Ardından aşağıdaki başlıklarımın tamamını blokluyorum. Tekrar buraya da bir başlık açalım. Başlık 3. Aynen, başlık 3 diyelim. 2020 kısmına da başlıklardan bir şey uygulayabiliriz. Şöyle bu da başlık 3 olsun, değişmesin. Kasa toplamını da renk verelim. Şöyle bir renk veriyorum. Ve otomatik toplamada, yani genel bir toplam olduğu için şöyle bağlı hücre ya da daha farklı, yani içeriye girdiğiniz zaman hesaplama, aynı hesaplama da olabilir. Bakın öyle yapalım. Genel bir hesaplama hücresi olduğu için. Şimdi burada ben sayılarımın, yani toplamların daha dikkat çekici gözükmesini istiyorum. Eğer istersen buradan bu seçenekleri de kullanabilirim ya da burada farklı bir şey yapalım. Kalınlaştıralım yazımızı. Blokladıktan sonra yazı tipi grubuna girişten çıkmadım. Bakın hala girişteyim. Kalını işaretliyorum. İstersen puntoyu da arttırabilirim. Şöyle puntomu da arttırdım. Şimdi gelelim hizalamalarımıza. Ha bu arada en son tabii ki unutmuyorum. Bütün hücrelerimi blokladıktan sonra kenarlık eklemeniz gerekiyor. Neden? Hazır buradayken hemen bir baskı ön izleme alalım ki sizler tekrar görün. Bakın bu şekilde tablonuzun herhangi bir anlamı yok. Zaten sayfama da sığmamış. Sayfa sığdır diyerek yazdırma seçeneklerinde onu bahsederim orada. Sadece burada görmenizi istediğim şey çizgiler gözükmüyor. Tekrar geri gidiyorum. Bütün tablomu seçip kenarlıklarını işaretliyorum ki tablom rahat bir şekilde görüntülensin. Çıktı alırken bu arada sayfaya sığdırmak için yatay da alabilirim ya da sayfaya sığdır da diyebilirim. Bunun dışında neler yapmam gerekiyor? Öncelikle şu 2024 yazısını biraz puntosunu büyütüp ortaya, hücrenin ortasına getiriyorum. Yazı tipini değiştirebilirim. Burada hazır yazı tiplerinden kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl arzu ederseniz buradan tek tek ön izlemelerinizi alıp beğendiğinizde kalabilirsiniz. O kadar ayrıntıya girmeyeceğim. Neler yapalım? Kesinlikle başlıkları sığdırma işlemini yapalım. Ben şimdi bütün aralığımı blokluyorum ve en sondaki sütunun sağ köşesindeki çizgiye iki kere hızlıca tıklayarak otomatik bir sığdırma yaptım. Neden yaptım bunu? Ocak, Şubat, ya içerideki metne göre, içerideki yazıya göre otomatik tablomu sığdırsın diye. Şimdi burada eğer telefon numaraları yine rahatsız ediyorsa şu şekilde daraltabilirsiniz. Bütün tablomda hücrelerim oluştu. Şimdi buralara biraz paralar girelim tabii ki. Şu ev sahibimiz de 600 lira ödesin. Biraz daha sıfır demeyelim de. Her aidat biliyorum aynı olur ama belki toplu ödüyor, belki toplu ödemiyor. Bu kadar ayrıntılı yazmayın yani yorumlara. 150 lira diyelim. Tamam. Ha, bu arada şu en aşağıdaki hücremi liraya çevirmemişim ve yıllık toplamın asıl lira olması gereken yeri de liraya çevirelim. Tamam.
Şimdi ister bu arada otomatik kaydetme başladı ama isterseniz elinizin buna alışması için, daha rahat hareket etmek için Excel'de. Çünkü bazen ne oluyor? Bir anda bilgisayar kapanıyor, işlem gidiyor. Oluşturduğunuz tablolarda tabii ki yok oluyor. Ctrl S diyerek böyle arada bir kaydedebilirsiniz. Kaydetmenin üzerine ekleyebilirim. Şimdi burada bahsedeceğim asıl konuya gelelim artık. Açıklama ekleme kısmı. Herhangi bir hücreye geliyorum. Buraya kadar ben sizinle bir tablo, örnek bir tablo oluşturma kısmına baktım. Açıklama da ekleyelim beraber. Açıklama eklemede bir tabloyu birden fazla kullanıcı kullanıyor olabilir. Bir bilgisayarda birden fazla kullanıcı olabilir. Aynı tabloyu birden fazla kişi kullanıyor olabilir. O yüzden birbirinize not vermeniz, yani not bırakmanız gereken durumlar olabilir. Açıklamalar eklemeniz gereken durumlar olabilir. Ne yapıyorum? Herhangi bir açıklama ekleyeceğim hücreye. Mesela ben diyorum ki A kişisi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bütün ayların aidatlarını 2 gün sonra işte şu şu tarihte bana verecek dedim. Ne yapıyorum? Sağ tık. Şimdi önce bir yeni açıklama var, yeni not var. Yeni açıklamadan başlayalım, yeni nottan devam ederiz. Yeni açıklama diyorum. Bakın Aydanur Uzel ismiyle buraya bir konuşma başlatıyorum. Mayıs ayında şu tarihte verecek dedim. Enter'a basıyorum. Şimdi bir sonraki kişi, bir sonraki kullanıcı buraya gelip kendi ismiyle yanıtlayabilir. Siz yanıtlayabilirsiniz. Tekrar başka bir şey yazıp gönderebilirsiniz. Burada aslında bir konuşma başlatıyorsunuz kişiyle. Bu anlattığım sürüme yeni eklenen bir seçenek 2023 sürümüne. Bence çok çok da kullanışlı bir seçenek. Dediğim gibi birden fazla kişi aynı tablo ve bilgisayarda çalıştığı zamanlarda bu şekilde birbirinize not vererek hareket edebilirsiniz. Özellikle bu işte firmalarda çalıştığımız zaman kurslarda başka firmalar artık örneklendirebilirsiniz bunu kendi işlerinize göre. Birbirinizle konuşma başlatmak çok çok rahat olacaktır. Bunu başka neler yapabilirim? Şurada düzenleme kısmından yorumumu düzenleyebilirim. Okeyledim. Aynı şekilde kaleme tıklayarak bir sonraki yorumu düzenleyebilirim. Ya da 3 noktaya tıklayarak yazışmayı silebilirim. Ya da yazışmayı çözümle diyerek çözüldüğünü, artık konuşmanın bittiğini, bu yazışmanın çözüldüğünü gösterebilirim kullanıcılarıma. İşim bittiyse, artık bu açıklamayla bir işim yoksa, verilen verildiyse sil diyerek de yazışmayı silebilirim.
Şimdi burada bir yazışma dursun aslında. Renklerini görelim, farkı görün. Şöyle enterladım. Herhangi bir şey yazmadım. Gelelim not ekleme kısmına. Not eklemede bir önceki sürümlerle aynı mantıkta. Orada açıklama ekleme kısmıydı bunun ismi. Burada not demişler. Şimdi ismimle birlikte hücrenin sağ üstüne kırmızı bir çizgi oluşturuyor. Kırmızı bir üçgen oluşturuyor. Açılan pencereyi istediğiniz kadar sağ alt köşesindeki noktadan büyütüp buraya istediğiniz açıklamayı yazabilirsiniz. Bu parayı verdi, şu gün verecek, işte şu C kişisiyle konuştum, açıklama aidatı vermeyeceğini söyledi ya da vereceğini söyledi, şunu yaptı, bunu yaptı diye burada uzunca bir açıklama yazabilirsiniz. İstediğiniz kadar bu açıklama devam edebilir. Daha doğrusu açıklama demeyelim buna, değiştiği için istediğiniz kadar not devam edebilir diyelim. Bir tabloya açıklama ekleme ve not ekleme kısmı bu şekilde oluyor. Ben açıklama eklendiğini ve not eklendiğini nasıl anlayacağım? Açıklama sağ üst köşesinde mor bir konuşma baloncuğu oluşuyor. Not eklenmişse eğer bu notta sağ üst köşede kırmızı bir üçgen çıkarak bunu gösteriyor, size söylüyor. Peki burada solda yeşil çizgiler çıktı. Bunun anlamı ne? Az önce aslında burada güzel bir tablo oluşturdum. Formülümü de oluşturdum. Buradaki çıkma sebebi bu hücredeki formül bitişinde ek sayılar olan bir aralığa başvuruyor diyor. Ek sayılar olan. Boşluk olduğu için böyle olabilir. Hatayı yok say diyebilirim. Ya da bu şekilde durabilir. Genellikle bu hataları yok saymadan devam ederseniz tabloda ne gözüküyor rahatlıkla anlamış olurum. O yüzden ellemiyorum ona. Şimdi açıklama ekleme ve not ekleme kısımları sadece sağ tıkla olmuyor. Yani ben sağ tıktan gösterdim ama diğer yerlerine, bulunduğu yerleri de gösterelim. Bunlar hakkında da fikriniz olsun. Öncelikle boş bir hücreye geldim. Neydi? Sağ tıkladığınız zaman direkt hücreye yeni açıklama ekleyebilir ya da yeni not ekleyebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, gözden geçir sekmesine geliyorum. Burada seçtiğiniz hücreye yeni açıklama ekleyebilirsiniz. Önceki, sonraki açıklamalara bakabilirsiniz ya da açıklamaları göster diyerek bütün sayfadaki açıklamaları pencerenin, yani programın sağ köşesinde de görüntüleyebilirsiniz. Bunlar da sayfadaki tüm açıklamalarım olacak. Bu gayet güzel bir seçenek. Şimdi bulunan açıklama, eklediğim açıklamayı nasıl değişiklikler yapabilirim? Tıkladığınız anda gözden geçir sekmesine bakın, yeni açıklama eklemenin dışında silme seçeneği de çıkıyor. Burada C seçeneğine açıklama eklediğim hücrenin üzerinde sağ tıklayarak açıklamayı yanıtla ya da açıklamayı sil de diyebilirim.
Yani ne yapıyorum? Kısaca eğer bir değişiklik yapmak istersem ilk aşamada, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. İlk aşamada isterseniz sağ tıktan ulaşabilirsiniz ya da gözden geçir sekmesine gelerek burada açıklamalar bölümünde kullanabilirsiniz. Yeni açıklamada notlar kısmı da burada mevcut. Bana her zaman sağ tık daha kolay geldiği için ben sağ tıktan devam ediyorum. Bunlar da benim seçeneklerim. Eklenen açıklamayı düzenlemek istediğimde üzerine gelip tıklıyorum. İster sağ tıktan düzenlemelerimi yapabilirim burada yanıtlı veya sil diye. İstersem direkt üzerine tıklayabilirim. Burada kalem işaretini kullanabilirim. 3 nokta işaretiyle silip çözümleme kısmını yapabilirim, tıklayabilirim. Ya da kalemden düzenle diyerek çarpıdan iptal edebilirim. Slash'la okeyleyebilirim. Bunların hepsini açıklamalar, gözden geçirdeki açıklamalar sekmesinden de yapabilirsiniz. Açıklamaları gösteri sağ tarafta göstermek istemezseniz, yani bunu bu şekilde görüntülemek istemezseniz de çarpıdan çıkabilirim. Bu videoda anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.